Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kat kat ayrılan son derece lezzetli ve görüntüsüyle çok güzel çörek tarifi hazırladım. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz çöreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir çay bardağı ılık suyu ekliyorum. Daha sonra bir çay bardağı yoğurt, oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir su bardağı sütü ekleyerek spatula yardımıyla bunları karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre, çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitre. beş buçuk su bardağı un kullandım. Unu azar azar ekliyorum. Oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken kontrollü ekleyin. Unun markasına ve kalitesine göre hamurun yumuşaklığı değişkenlik gösterebilir. Biraz karıştırdıktan sonra unun kalanından tekrar ekliyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozu, bir buçuk tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Artık elimle yoğuracağım. Özlü bir hamur elde edinceye kadar dört beş dakika boyunca yoğurma işlemi yapacağım. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur. Hamurumuzu yeterince yoğurduk. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Burada tekrar bir iki dakika boyunca yoğurma işlemi yapacağım. Aynı zamanda da hamura rulo şeklini vereceğim.
Hamuru iki eşit parçaya kesiyorum. Daha sonra parçanın bir tanesini alıyorum, tekrar rulo haline getiriyorum. Bunu üç parçaya kesiyorum. Hamurları beze haline getiriyorum. Dikkat ettiyseniz hiçbir dinlendirme işlemi yapmadık. Bu işlemi beze haline getirdikten sonra yapacağız. Servis tahtasının üzerine biraz un serpiştiriyorum. Yaptığım bezeleri tahtanın üzerine koyuyorum. altı parça kesip altı tane beze haline getireceğiz hamurları ve tahtanın üzerine koyacağız. Hamurların hepsini beze haline getirdim. Üzerine biraz un serpiştiriyorum. Temiz bir poşetin içerisine geçirerek bir saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Yapmış olduğum yufkaların arasını yağlamak için yüz gram tereyağını erittim. Yarım çay bardağı zeytinyağını koyuyorum. İsterseniz bu aşamada çiçek yağı da kullanabilirsiniz, fark etmez. Bu iki yağı birlikte karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Bezelerimiz güzel bir şekilde dinlendi. Bir tanesini alıyorum, altına üstüne unu serpiştirdikten sonra parmaklarımla biraz genişletiyorum. Diğerlerinin kurumaması için de üzerini kapattım. Oklava yardımıyla otuz santim çapına gelinceye kadar açıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yufkayı yeteri büyüklükte açtım, fazla unundan arındırarak kenara koyuyorum. Bütün yufkaların hepsini bu şekilde açarak kenara koyuyorum. Hazırlamış olduğum bu malzemelerle koca bir tepsi çöreğimiz oluyor. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. altı tane yufkanın hepsini açarak kenara koydum. Sonuncuyu tezgahın üzerinde bıraktım. Tereyağı ve sıvı yağ karışımından biraz üzerine koyuyorum.
Fırça yardımıyla da hiçbir boşluk kalmayıncaya kadar her tarafın yağ oluncaya kadar yağlıyorum. Bu yağ sayesinde kat kat görünümlü bir çöreğimiz olacak. Yağlama işini bitirdikten sonra diğer açmış olduğum yufkayı onun üzerine koyuyorum. altı tane yufkanın arasını yağlayarak üst üste koyacağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Sonuncu yufkayı da diğerlerinin üzerine koydum. Bunun üzerini de sıvı yağ ve tereyağı karışımıyla yağlıyorum. beş on dakika bu şekilde bekletiyorum. Daha sonra hamuru elimle genişletiyorum. Bu aşamada dikdörtgen form vermeye özen gösterin. Yufkaların hepsini üst üste koyarak güzelce açtım. Kenarın bir tarafını ortaya doğru katlıyorum. Bu kısmı tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla yağlıyorum. Diğer kenarı da onun üzerine doğru kapatıyorum. Kalan yağın hepsini bunun üzerine koyduktan sonra fırça yardımıyla yağlıyorum. Uç tarafından başlayarak çekiştirerek rulo yapıyorum. Daha sonra tezgahın üzerine dikey olacak şekilde koyuyorum. Kenarındaki parçayı da alt kısma yerleştiriyorum. Tekrar tepsinin içerisine koyarak poşete koyup buzdolabına kaldırıyorum. Çöreğimizi pişireceğimiz tepsiyi yağlıyoruz. Çöreğimiz iki saat boyunca buzdolabında bekleyecek. İsterseniz akşamdan hazırlayıp bu işlemi sabah da yapabilirsiniz. Yeterince dinlendikten sonra buzdolabından çıkartıyorum. Altına ve üstüne biraz un serpiştiriyorum. Parmaklarımla genişlettikten sonra merdane yardımıyla tepsinin büyüklüğüne gelinceye kadar açacağım. Bu çöreği bu şekilde hazırlayarak buzdolabına koyabilirsiniz. Sahur saatinde ya da çay saatlerinizde gönül rahatlığıyla çıkartıp hazırlayabilirsiniz. Çok pratik bir şekilde hazırlanıyor. İşte size hazır kahvaltılık.
Çöreğimizi tepsi boyutuna gelinceye kadar açtık. Tepsiye yerleştiriyorum. Çöreğinizi bu şekilde hazırladıktan sonra yumurtayı sürüp hemen fırına koyabilirsiniz. Ya da elinizdeki herhangi bir aparatla şekil verebilirsiniz. Ben mikserin uç kısmıyla bu şekli verdim. İsterseniz çatalın arka tarafıyla da bastırarak çizikler atabilirsiniz. Bu tamamen sizin göz zevkinize kalmış. Bir adet yumurtanın sarısını beyazından ayırmadan çırpıyorum, çöreğin üzerine sürüyorum. Daha önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırınımıza götürüyoruz. kırk dakika boyunca kontrollü bir şekilde çöreğimizi pişirdik. Nar gibi kızardı. Gerçekten çok da lezzetli gözüküyor. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Daha sonra kesme tahtasının üzerine koyarak isterseniz bölerek tüketin, isterseniz keserek tüketin. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız çöreği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.